Bir köpek barınağında çekilen bu görüntülerde arka plandaki beyaz saçlı kişi Başkan Joe Biden. O zamanlar başkan yardımcısı olan Biden, barınaktan bir köpeği sahiplenmek üzere görülüyor. Biden, Major adlı genç bir Alman kurt köpeğini seçti. Başkan Donald Trump döneminde Beyaz Saray'da köpek yasağı vardı. Biden'la birlikte bu da değişti.
How would I look walking a dog on the White House?
Beyaz Saray'ın bahçesinde köpek gezdirirsem nasıl görüneceğimi düşündünüz mü?
Trump'tan önce ise yüz elli yıl boyunca A B D başkanları Beyaz Saray'da ev hayvanları besledi. Ancak Major hepsinden farklı. Çünkü o Beyaz Saray'ın bir barınaktan sahiplenilmiş ilk köpeği. Biden, Major'ı Delaware Yardımseverler Derneği'nden almış.
Major came to us.
Major'ın bize gelişi bir hayvanseverin derneğimizle bağlantıya geçmesi üzerine oldu. Major barınağa getirilen ve durumları iyi olmayan altı Alman kurt yavrusundan biriydi. Yavruları görür görmez çok güçsüz olduklarını ve yoğun bir bakıma ihtiyaçları olduğunu hemen anladık.
Barınak iyileşen yavruların videolarını sosyal medyada paylaşmış. Videolar o sıralarda köpeği Champ'e bir arkadaş arayan Joe Biden'ın kızının dikkatini çekmiş. Şimdi Major ve Champ'in kırk altı Dogs adında ortak bir Instagram hesabı var.
Um, Major Biden, if you're watching, uh, it's a real honor, sir.
Delaware Yardımseverler Derneği, Major'ın Beyaz Saray'a taşınmasını kutlamak için Zoom üzerinden sanal bir parti de düzenledi.
Welcome, everyone, to the
C B S televizyonunun haberine göre Biden'lar Beyaz Saray'a bir de kedi getirdi.
Vixen, how do you feel about the first shelter dog making it to the White House? Blue, are you excited about Major's inauguration? Tinkerbell, there's a rumor going around that the Bidens are looking to adopt a cat. Will that be you?
Biden has talked a lot about unity.
Biden birlik ve beraberlikten çok söz ediyor. Bizi bir araya getirmek ve toplumdaki siyasi bölünmeyi gidermek istediğini söylüyor. Bu çok iddialı bir hedef ama eğer kedileri ve köpekleri bir araya getirebiliyorsa bu iyi bir başlangıç olur ve bence Cumhuriyetçi Parti ve Demokrat Parti'yi birleştirmek bundan daha kolay olacaktır.
Beyaz Saray'a havlama seslerini geri getiren Champ ve Major şimdilik yeni evlerinden memnun görünüyor. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.